Güzelcehisar Büyükçamlıca maçından sonra Furkan ve Selahattin abiyiz. Kaptan, tebrik ediyorum. Güzel bir karşılaşmaydı. Biraz zorlandınız ama kazanmayı bildiniz. Kritik virajı döndünüz. Maç hakkında senden bir değerlendirme alalım.
Yani iki haftadır eksik çıkmak zorunda kalıyoruz maçlara. Ama takım ruhunu kaybetmedik. Geçen hafta iyi mücadele ettik ama şanssız goller yedik. Bu hafta yine iyi mücadele ettik. Bugün maçın adamı Furkan'ı tebrik ediyorum kendisini. Çok iyi oynadı. İki tane çok güzel gol attı. Takımı toparlamaya çalışıyoruz.
Çok yorulduk be.
<laughs> Evet, çok yorulduk ama.
Ben hemen aldım biraz. Eskiden böyle sahaya girip
Ay, aynen.
Daha nabız, daha nabız düşmedi be.
konuşurlarmış ya, onun gibi. <laughs> Onun gibi oldu.
Yani iyi yolda ilerliyoruz.
İyidir.
Teb
Rakibi tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Centilmence bir maçtı. Teşekkür ederiz.
Güzeldi, çok güzel maç.
ben de sizi tebrik ederim. Abi maçın adamı dediler herkes. Bütün takımca sen seçildin.
Eyvallah, sağ olun. İki gol atınca maçın adamı oluyorsun.
<laughs>
Çok yorulduk, çok iyi mücadele ettik. Gerçekten çok yorulduk. Takım eksik iki haftadır ama yerini dolduran arkadaşlarımız sağ olsun eksiklerimizi çok iyi kapatıyorlar. İki tane hatayı çok iyi değerlendirdik dik, dik, dik diyelim. Nabız düşmedi.
İkinci golün çok güzeldi abi. Tebrik ediyorum.
İkinci golde kaleyi önde görünce vurdum.
Evet.
Şansım da yanımdaydı. Güzel gol oldu. Herkesin ayağına sağlık.
Tebrik ediyorum abi. İyi akşamlar.
Rakibi de tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Sağ olun.
Sağ olasın abi.